Blackjack'te profesyonel olmak isteyenler, dikkat! İşte size kazandıran stratejiler. Öncelikle temel stratejiyi ezberleyin. Her el için optimal hamleyi bilmek şart. Kart saymayı öğrenin. Ancak dikkatli olun. Kasinolar bunu sevmez. Bankroll yönetimi kritik. Her zaman kaybedebileceğiniz parayı oynayın. Masada duygusal davranmayın. Soğukkanlılığınızı koruyun. Avantajlı kurallara sahip masaları seçin. 3.2 Blackjack ödemesi yapan ve dealer'ın yumuşak 17'de durduğu masaları tercih edin. Bonus ödemeleri olan yan bahislerden uzak durun. Alkol tüketmeyin. Zihninizi berrak tutun. Disiplinli olun ve uzun vadeli düşünün. Unutmayın, kasino her zaman avantajlıdır. Stratejiniz mükemmel olsa bile şans faktörü her zaman vardır.